Sevgili hocam, tekrar hoş geldiniz. yirmi birinci yüzyılda eğitimin önemi gerçekten her geçen gün artıyor. Ama eğitimin nasıl olduğuyla ilgili hep yaşadığımız soru işaretleri var. Her geçen yıl eğitimle ilgili alışa geldiğimiz eğitim boyutları da muhakkak yaşadığımız olaylarla beraber değişiyor. Hocam yirmi birinci yılda, yüzyılda özellikle pandemi döneminden sonra nasıl bir eğitim olmalı? Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Programa başlarken e, programı zenginleştirecek böyle güzel bir soruyla başlamak e, beni memnun etti. E, çünkü e, değişik ortamlarda, okullarda, değişik yerlerde yaptığım seminer çalışmalarında ve diğer eğitim çalışmalarında ben hep şunu görüyorum. Velilerde, özellikle velilerde eğitim farkındalıklarının zayıf olduğunu görüyorum. Yani veliler daha çok sonuca odaklı kalıyorlar, sürece değil. Oysa eğitimin süreci sonucundan daha çok önemlidir. Yani eğitim sürecini çok iyi kurgularsanız, doğru yerde, doğru adreslerde, doğru kişilerle birlikte bu yolu yürürseniz sonucunuz arzu ettiğiniz gibi olur. Çünkü eğitimin tanımı da bizi buraya getirir. Yani eğitim niçin vardır? Neden eğitim bu kadar önemli ve giderek önem arz ediyor? Çünkü mind'ı, mind'ı Allah'ın verdiği doğal zihni entellekte dönüştürme aracıdır eğitim dediğimiz şey. Onun için eğitimin kendi içeriğinde bu süreç bizim açımızdan çok önemlidir. Kişi içinde, toplum içinde. Yani kişinin ve toplumun mind ağırlıklı bir yapıdan entellekt ağırlıklı bir yapıya dönüşmesi, bilim üretmesi, teknoloji üretmesi eğitimle olur. O halde eğitim nasıl olmalı sorusunu sorduğumuzda karşımıza benim tespit ettiğim çok çarpıcı üç şey çıkar. Birincisi güncel olmalı. Hani ben dinleyicilerde, izleyicilerde bir farkındalık yaratayım. O farkındalıkla izleyicilerimiz düşünsünler. Eğitim bir kere güncel olmalı. İkincisi bizi geleceğe update etmeli, geçmişe değil. Her an, her zaman geleceğe taşımalı bizi. Geçmişe değil, pratiğiyle birlikte. Ve çok önemli bir kavram, S K T'mizi arttırmalı.
Nedir S K T? Son kullanma tarihidir. S K T. Her insanın bir son kullanma tarihi vardır. Her insanın sahip olduğu son kullanma tarihi aldığı eğitimle doğru orantılıdır. Şimdi yirmi birinci yüzyıla baktığımız zaman giderek dijitalleşen bu dünyada bilgiye ulaşma kolaylaştı. Şu son beş yıl, e, ayda bunu yaşadık. Çok kolay bilgiye ulaşmak. Bilgi üretimi hızlandı ve bilginin S K T'si kısaldı. Yani üretilmiş bilginin son kullanma tarih süresi kısaldı. Şimdi böyle bir dünyada biz kendimizi sürekli eğitim içerisinde tutmalıyız ve sürekli öğrenme uğraşısı içerisinde olmalıyız. İnsanların bilgiye, deneyime dayalı S K T süresi kısalıyor ve yeni aldığımız eğitimin ve diplomanın da süresi kısalıyor. Bu ne demektir? Üniversiteden mezun olduğumda ben elime aldığım diploma, üniversiteden mezun olduktan sonra eğer yeni bir şeyler öğrenmediysem, yani dört ya da beş yıl götürüyor beni. dört beş yıl sonra ben lise düzeyine düşüyorum. Üniversiteden mezun olmuşum, olmamışım hiçbir önemi yok. Yani günümüzde insanın kendini yenilemesi o kadar önemli hale geldi ki. O halde bu noktada geleceğin mesleklerini konuşalım ama sanki daha çok benim açımdan baktığımda konuya e, özel olarak e, bu kadar yoğun emek vermiş bir kişi olarak baktığımda geleceğin becerilerini konuşmak daha önemli hale geliyor. Çünkü beceri geliştirmek eğitimin işi. Eğitileceksin ki beceri geliştiresin. O sebepten günümüzün sloganı şöyle oluyor. Bana becerilerini söyle, sana gelecekte kim olacağını söyleyeyim. Şimdi bu beceriler bizim için o kadar önemli hale geliyor ki yirmi birinci yüzyıl içinde yaşadığımız bir yüzyıl bizden farklı beceriler istiyor. Ne istiyor örneğin? Yaratıcılık istiyor, eleştirel düşünme istiyor baktığımız zaman. Öğrenme istiyor, iletişim, işbirliği istiyor, sorun çözme istiyor. Şimdi yirmi birinci yüzyılın bu becerilerini öğrenciye kazandıran, bize kazandıran, eğitimin içerisinde bize veren eğitim ortamlarının önemi artıyor. Eğitim böyle dizayn edilmeli. Çünkü yirmi birinci yüzyıl bizden dört temel yetkinlik ve aynı zamanda da dört farklı tür zeka istiyor. Şimdi ben bunları söylediğim zaman velilerin şunu düşünmesi lazım. Çocuğumu gönderdiğim eğitim kurumunun eğitim kurgusu içerisinde, kültürü içinde, sistemi içerisinde, yapısı içerisinde hocamızın şu an söylemekte olduğu bu yirmi birinci yüzyılın kişilerden istediği yetkinlikler ve zeka türleri ne kadar var? Örneğin dört yetkinlik nedir? İletişim ve işbirliği.
İlişki yönetimi, eleştirel düşünme, sorun çözme ve yaratıcılık. Dört zeka türü nedir? Analitik zeka, kavramsal zeka, yaratıcı zeka ve duygusal zeka. Şimdi okul çocuğa bunları vermeli, bunları öğretmeli. Maalesef bizim eğitim sistemimizin içerisine baktığımızda bunları çok göremiyoruz. Bunları göremediğimiz için de kişi üniversiteden mezun olduğunda diplomasına yaslanarak iş arıyor. Kişiliğine yaslanarak değil, tutumuna yaslanarak değil, davranışına yaslanarak değil, diplomasına yaslanarak iş arıyor. Diplomasına yaslanarak iş aradığı için de duvara çarpıyor. Neden? Çünkü pandemi bize neyi gösterdi? Hayat artık analogdan dijitale kayıyor. Offline'dan online'a kayıyor. Hayat artık giderek dijitalleşiyor. Dijitalleşen hayatın içerisinde baktığımız zaman algoritmalar önem kazanıyor. Algoritmaların önem kazandığı bir ortamda kişinin tutum ve davranışları belirleyici oluyor. Yani okul ortamında yıllarca ben bir soruyu çözmek için dört seçeneğe bakıyorum. Mezun oluyorum, oluyorum, hayata atılıyorum. Hayatın bana getirdiği sorunları çözmek için dört seçenek arıyorum, bulamıyorum. Hayat dört seçenekle gelmiyor benim karşıma çünkü. Okul eğitimi, okul eğitimi, okuldaki eğitim baktığımız zaman algoritmik bir eğitimken hayat algoritmik bir sorunlar kümesi getirmiyor bana. Kişiliğimin gelişmesi gerekiyor bu açıdan baktığım zaman. Çok sevdiğim bir sözdür. Seni buraya getiren seni oraya götüremeyecek. Tekrarlamak istiyorum. Seni buraya getiren seni oraya götüremeyecek. Geçmişten bugüne bizim bir eğitim sistemimiz vardı. Öğretmenlerimizin yetişme tarzı vardı. Eğitim verme biçimi vardı. Eğitim kurumlarımızın belli oluşmuş bir yapısı vardı. Onlar bizi buraya getirdi. Ama artık biliyoruz. Bunlar bizi oraya götüremeyecek. Orası nedir? Orası yirmi birinci yüzyıldır. yirmi birinci yüzyılın özelliklerinin sonucu belirlediği yerdir. Bunu çok çarpıcı şöyle örneklemek istiyorum. Şimdi ne demek istiyorum? Örnekleyeyim. Örneğin bir öğretim yılı Japonya'da iki yüz kırk üç gün, Almanya'da iki yüz yirmi gün, Güney Kore'de iki yüz yirmi gün. Bizde bir öğretim yılı yüz seksen gün. yüz seksen gün. Bir yılda bin iki yüz saat eğitim alıyoruz. Ama verimli net akademik eğitim saatimiz toplandığı zaman üç yüz saat. Şimdi ortada bu veriler duruyor iken bu verilerle ben oraya gidemeyeceğimi bilmeliyim. Ne demiştik? Beni buraya getiren beni oraya götüremeyecek. Beni buraya getiren akademik olarak yıl içerisinde toplam üç yüz saatlik eğitim beni oraya götüremeyecek. İşte bu noktada çok önemli uyanmamız gereken bir bilgiyle karşı karşıyayız biz. Nedir o? Yönetim biliminin altın kuralı diyor ki, girdi neyse sonuç da odur.
Input neyse output da odur. Şimdi yıllardır bizim inputumuz biraz önce söylediğim yüz seksen gün. Yani bin iki yüz saat. Yani akademik olarak sıkıştırılmış üç yüz saat. Ama biz bu üç yüz saati offline dediğimiz yüz yüze fiziki ortamlarda eğitim alarak yapıyoruz. Fakat pandemi bize şunu gösterdi. Eğitim artık offline'ın dışında online'da da yapılabiliyor. Her an ve her zaman. O halde ben yüz seksen günlük eğitim günümü arttırabilirim. Tekrarlıyorum. yüz seksen günlük eğitim günümü, yani Japonya'nın iki yüz kırk üç gün yılda eğitim yaptığı bir ortamda, Almanya'nın, Güney Kore'nin iki yüz yirmi gün eğitim yaptığı bir ortamda ben farklı sebeplerden şimdiye kadar yüz seksen gün eğitim yapıyordum ve bu yüz seksen günle buraya geldim ama biliyorum ki oraya gidemeyeceğim. yüz seksen günü iki yüz elli güne, iki yüz kırk güne çıkarabilirim. Nasıl yapabilirim? Online eğitim ortamları yaratarak bunu yapabilirim. İşte pandemi bize bu fırsatı görmemizi sağladı ve eğitim dizaynımızı bu açıdan bakarak, eğitim kurumları olaya böyle bakarak Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte offline ve online eğitimi belli bir e, harmanlayarak, yani melezleştirerek çocuklara verdiği zaman eğitim saatini arttırabilir ve sonuçları değiştirebilir.
Sevgili hocam, gerçekten çok önemli konulara değinerek başlangıç aşamasını e, anlattınız. Hem de çok önemli e, mesajlar vererek. Ben biliyorum ki birçok okullarda zaten siz danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz. Sizi bir kere daha gelecekle ilgili, geçmişi geleceğe taşımakla ilgili çok önemli e, mesajlarınız oldu. Özellikle pandemi.
Çok kısaca eğitimin içerisinde bugünden itibaren giderek artan oranda geçmişten getirdiğimiz alışkanlıklar, offline training dediğimiz offline eğitimin oranı azalacak, online eğitimin oranı artacak.
Evet. Evet.
Başarılı kurumlar bunu gören, buna göre yapılanmasını şekillendiren kurumlar olacak.